Alo? Nehir Hanımcığım, günaydın canım.
Günaydın.
Uyandırmadım değil mi?
Yok yok. Çoktan kalktık. Kahvaltı ediyoruz.
Kim?
Hayriye teyzen.
Hı.
Nasılsın canım? Ali Rıza Bey, Leyla iyiler mi?
Çok şükür daha iyiler. Sabah sabah niye aradım biliyor musun? Dün gece Oğuz geldi.
Aa!
Ya nasıl mahcup, nasıl üzgün anlatamam. Korkudan tir tir titriyor.
E aferin, yine iyi cesaret vallahi.
Ben ettim siz etmeyin diyor. Ay ben Leyla'yı çok seviyorum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istiyorum dedi ayol.
Ay çok sevindim vallahi. E Ali Rıza Bey ne dedi?
Tek laf etmedi. Kaya gibi durdu çocuğun karşısında. Görsen ateş çıkıyor sanki gözlerinden. Öbürü de yalvar yakar özürler diledi. Ay dokunsana ağlayacak. Leyla'yı seviyorum dedi, başka bir şey demedi. Bir ayağımıza kapanmadığı kaldı. Biz de biraz düşünelim dedik tabii.
Aman komşucum, düşünecek ne kaldı? Naz yapacak zaman değil.
Aha. Aslında o adamı inim inim inletmek var ya. Neyse. Ali Rıza Bey'le konuştuk. Verelim bari dedik. <clears throat> e, hadi ben kapatayım şimdi. Görüşürüz sonra canım.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Güle güle canım. Ay bakma öyle, ne deseydim yani?
Canım. Daha dün ne olacak bu kızın hali diye ağlıyordu. Nasıl sevinmiş bak, kasım kasım kasılıyor.
Razı olmuşlar yani. Evlendiriyorlar Leyla'yı.
Evlendirmeyip de ne yapacaklar kızım?
Yazık olacak ama.
Ne biliyorsun kızım? Belki de çok mutlu olur.
Oğuz'la mı?
Sen çocuğu tanıyor musun ki konuşuyorsun? Hoş Ali Rıza Bey yaramaz diyorsa yaramazdır. İnşallah mahcup eder herkesi. Yavrum Leyla'cığım da mesut olur.
Anne, biraz Leyla'ya gideyim mi ben?
Kızım şimdi laf almaya gitmiş gibi olur.
Niye öyle olsun? Hayriye teyze kendi anlatmadı mı şimdi?
Anlattı anlatmasına da. Neyse git istiyorsan. Ama çok kurcalama, tamam mı? Rahatsız olmasınlar.
Tamam.
Bırak bırak ben toplarım. Hadi çık sen. Hayırlısı Allah'tan.
Ay ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Ee, bir şey mi istiyorsun, kahve filan?
Yok.
Dışarı çıkalım mı biraz? Hava alırız.
Ay ne iyi olurdu ama çok iş var.
Bırak işi gücü hadi. İçim daralıyor evde.
Al benden de o kadar. Hemen hazırlanayım bari.
Ben çıkıyorum anne.
Ha, güle güle oğlum. Allah işini rast getirsin.
Baba. Şeyle konuştum ben. Onunla. Nikah işlemlerine hemen başlayacak.
Hadi hayırlısı. Hadi. Şevket. Neler konuştunuz anlat bakayım.
O kadar anne, başka bir şey yok.
Bak şimdi.
Çıkıyor musun hayatım?
Evet, çok oyalandım.
Biz de babanla şöyle bir çıkacağız. Hadi giyineyim ben. Hadi yavrum sana güle güle.
Oo, herkes gitsin bakalım, biz ev bekleyelim. Biz de akşam çıkarız ha?
Bakarız.
Güle güle canım.
Akşama görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın.
Leyla'ya bakmaya geldim. Hayırlı olsun.
İnanmıyorum, anteniniz mi var sizin? Ne çabuk haber aldınız?
Malum oluyor.
Annem mi söyledi?
Evet. Şevket, sence iyi mi oldu böyle?
Bilmiyorum vallahi. İyi olur inşallah.
Leyla ne diyor?
Ona bakmaya gelmedin mi? Çık sor işte. Bırak kocamı da yoluna gitsin. Geç kaldı zaten.
Tutmayayım seni, iyi günler.
Sana da.
Gel.
Alo.
Günaydın aşkım.
Aşkım deme bana.
Bir tanem, canım, bebeğim. Ne diyeyim ha?
Alay mı ediyorsun sen? Sen başkalarına söyle o lafları.
Bak, o durumu konuşacağız sonra. Açıklayacağım sana.
İstemiyorum açıklama falan. Hiç önemi yok hiç. Ne oldu? Niye aradın sabah sabah?
Canım bak, biliyorum gerginsin. Sinirlerim bozuk. Ya hamile olduğunu neden söylemedin bana?
Söylemeye gelmiştim.
Her şey için çok pişmanım.
Bak, lütfen öyle söyleme. Bebeğimiz için ben de çok üzgünüm. Hep benim yüzümden. Ama affettireceğim sana kendimi, göreceksin. Bak, en kısa zamanda evleneceğiz. Çok mutlu edeceğim seni.
Sırf mecbur olduğum için evleneceğim seninle. Sevdiğim için değil, tamam mı? Sırf başıma bu işi açtın diye. Babamlar duymasa da hayatta evlenmezdim. Bayılmıyorum ben sana. Hatta nefret ediyorum, tiksiniyorum, iğreniyorum. Daha sayayım mı?
Ee, yok. Bu kadar yeter. En azından telefonda. Karşı karşıya gelince tokat falan da atarsın. İyice alırsın hırsını benden. Ama sonra yine benim tatlı küçük sevgilim olursun.
Bundan sonra senin hiçbir şeyin olmayacağım.
İstemiyorsan evlenme Leyla.
Benim elimde mi sanıyorsun? Kararım verildi. Bana soran olmadı. Başka çarem yok. Evleneceğim.
Böyle de olmaz ki.
Ne yapayım? Benim suçum. Kimsenin yüzüne bakamıyorum. Kapattım kendimi bu odaya. Elimde olsaydı zamanı geri alsaydım. Aptallık etmeseydim. <laughs> Hayatımın kontrolünü kaybettim. Of.
Hay Allah. Ağlama ne olur.
Hmm. Çay demliymiş, tam benlik.
Afiyet olsun.
Ali Rıza.
Söyle.
Şey diyecektim. Dershaneyi. Ne olacak şimdi yani Leyla bırakacak mı derslerini?
Ben bırakmasın derim. Sınava girsin. Ne olursa olsun üniversiteye devam etsin. Ama biliyorsun artık beni kale alan yok. Herkes bildiğini okuyor.
Oğuz'a şart koşalım. Yani kızı okula göndermezlik etmesin.
Onunla muhatap olmaya hiç niyetim yok. Sen de bir şey söyleme. Zaten sözüne güvenilmez o adamın. Bugün olur der, yarın döner. Sakın bak.
Tamam canım, söyleme. Ne diyorum biliyor musun? Belki o da değişir ha, kendine bir çeki düzen verir.
Hayal kurma.
Bakarsın akıllı uslu bir adam olur. Ferhunde nasıl değişti? O da değişir.
Ferhunde değişti mi?
Sana öyle geliyor.
Ama hakkını yeme şimdi yani.
Görürüz demek istemiyorum Hayriye. Bana hiç de değişmiş gibi gelmiyor.
Kırgınlığın geçmedi, ondan böyle konuşuyorsun.
Evet, kırgınım. Hem de çok. Ama kendi çocuklarıma. Önce Şevket, sonra Leyla.
Doğru söylüyorsun. Ana baba olarak bir gurur yaşatmadılar bize. Şöyle göğsümüzü gere gere bir mürvet göremedik. Hakkımız değil miydi?
Onlar benim pırlantalarım Hayriye. Bizi bırak. Onların çok güzel günler görmelerini istiyorum. Onlar daha iyilerine layık. Böyle olmamalıydı. Bizi yıkıp geçmemeleri lazımdı.
Biz ana baba olarak vazifelerimizi yapalım da yine. Aceleyle evlenecekleri için düğün olmaz da tabii. Hiç olmazsa nikah usulüne göre yaparız. El aleme karşı bir şey anlamasın kimse diye.
Beni karıştırmayın da ne yaparsanız yapın.